Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda basınç konusunu tekrar etmeye devam ediyoruz. İlk videomuzda katı basıncı ile ilgili soru çözümleri gerçekleştirmiştik. İkinci videomuzda da sıvı ve gaz basıncı ile ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Şimdi soru çözümlerine başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruya bakacak olursak burada sıvı basıncı ile ilgili bir soru verilmiş. Şekildeki musluklar aynı anda açılıyor ve C kabı tamamen dolunca kapatılıyormuş. Şimdi C kabına baktığımız zaman arkadaşlar kaç bölmeden oluşur? 1, 2, 3 ve 4 bölmeden oluşuyor. Yani her biri 4 tane bölme kadar su alacak arkadaşlar. Daha sonra muslukları kapatacağız. Şimdi A'dan başlayalım. Bakın biri, ikincisi, üçüncüsünü doldurdu. Dördüncüsünü de arkadaşlar bu 3 tane bölge paylaşacak. Yani şuraya kadar dolum gerçekleştirecek diyebiliriz. Yani şöyle çizebiliriz. Yarısından biraz daha az. Daha sonra diğerine bakalım arkadaşlar. B kabında da yine 3 ünite doldu. Birinci üniteyi de yine buraya kadar paylaşacaklar. Yarısından biraz daha az dolum gerçekleştirdi diyebiliriz. Diğerinde de arkadaşlar 4 bölme dolacak yine. 1, 2, 3, 4 bölme doldurduk. Yani yüksekliğimiz buraya kadar oldu. Şimdi C kabındaki yükseklik bu kadar. Bakın. D kabındaki yükseklik bu kadar. B kabındaki yükseklik bu kadar. A kabındaki yükseklik bu kadar. A kabındaki yükseklikle B kabındaki yükseklik birbirine eşit. Aynı sıvılar musluktan su akar arkadaşlar. Su aktığı için aynı sıvılar olduğunu söylüyoruz. Zaten burada da öyle diyor bize. Yoğunlukları eşit yani. Burada derinlikleri farklı olduğunu görebiliyorsunuz. Derinliği fazla olanın basıncı fazla olduğunu söylüyoruz. Yani en büyük basınç burada C kabındadır. Sonra D kabındadır. Sonra da A ve B kabının basınçları birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Musluklar kapatılınca C kabındaki sıvı basıncı en büyük olur dediği için doğru diyoruz arkadaşlar. Musluklar kapatılınca A kabında sıvı basıncı B kabındaki sıvı basıncına eşittir. Zaten bunu bulduk. Doğru diyoruz. Musluklar kapatıldığında D kabındaki sıvı basıncı C kabındaki sıvı basıncından büyük olur diyor. Yanlış arkadaşlar. Küçük olması gerekiyor. O yüzden cevabımız direkt olarak Bursa olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soruya bakalım şimdi. Kaydıralım sorumuzu şöyle. Evet. Daha sonra arkadaşlar kalemimizi açalım.
Yukarıda verilen geometrik şekillerin sahip olduğu zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki bu şekildeymiş arkadaşlar. İlişki varsa cisimler kendi aralarında farklı şekillerde bir araya getirdiklerinde oluşan şekillerin hangisinde cisimlerin yere uyguladıkları kuvvet en büyük olur diyor. Şimdi en büyüğü bulacağız arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, şurayı bir temizleyeyim, orayı tam olarak görelim. Matematikte bir konudan yardım alacağız arkadaşlar. EBOB EKOK konusu var matematikte. Ondan yardım alacağız. Bunlar hangi sayıda eşitlenir arkadaşlar? Bakın hepsi 12'de eşitlenebilir. Yani bakın ben PK'ya kaç verirsem 12 yapar. 3 verirsem arkadaşlar 4 çarpı 3 12 yapar. PK 3 diyorum arkadaşlar o zaman. PL'ye kaç verirsem 12 yapar arkadaşlar. Ortak payda kaçtır? Burada 12'dir. 2 verirsem 12 yapar. O zaman PL 2'dir. PM'ye kaç verirsem 12 yapar arkadaşlar? 4 verirsem 12 yapar. Şimdi o zaman burada basıncı en büyük olan kim arkadaşlar? PM. Sonra PK, sonra PL olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada arkadaşlar baktığım zaman yüzey alanlarının her birinin eşit olduğunu görüyorum. O zaman burada değişken kim arkadaşlar? Ağırlık kuvveti. Demek ki burada en büyük ağırlık kuvveti kiminmiş arkadaşlar? M'nin. Sonra kimin? K'nın. Sonra kimin? L'nin. Şimdi en büyük ağırlık kuvveti ve yüzey alanı en küçük olanı seçersem arkadaşlar, pardon, yere uyguladığı kuvvet en büyük olur diyor. Pardon. Ağırlık kuvveti en büyük olanları seçersem arkadaşlar cevabım doğru olacak. Çünkü yere uyguladığı kuvvet en büyük kuvvet hangisidir? Ağırlık kuvvetidir. Şimdi burada bakalım K ve L diyor. Ben burada kimi seçmem lazım? M ile K'yı seçmem gerekiyor. Bunlar gitti. LM diyor. Bakın gitti. ML diyor. Bakın gitti. MK diyor. Bakın doğru cevabım direkt olarak Denizli olduğunu görebiliyoruz. Burada küçük bir arkadaşlar matematikte yardım aldık. EBOB EKOK'tan yardım aldık arkadaşlar konusundan. Ortak bir payda da bunları ne yaptık arkadaşlar? Eşitledik. Ortak payda 12. Her biri 12'de eşitlenebiliyor gördüğünüz gibi. 12 eşit 12 eşit 12 oldu. 12 yapabilmem için PK'ya 3 verdim. 12 yapabilmem için PL'ye 3 verdim arkadaşlar. 12 yapabilmem için PM'ye de 4 verdim. Ve böylece basınçları bulmuş oldum. Daha sonra ağırlık kuvvetlerini bulmuş oldum. Daha sonra en büyük ağırlık kuvveti hangisi ise onu seçtim arkadaşlar. Cevap Denizli oldu. Evet. Güzel bir soruydu arkadaşlar.
Devam edebiliriz. Şimdi 3. soruya bakalım. Buradan geçiş yapalım. Daha sonra büyütebilirim arkadaşlar. Şöyle çekelim aşağıya. Evet. Üçüncü sorudan devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki aynı maddeden yapılmış. O zaman burada her bir çubuğun arkadaşlar ağırlık kuvveti aynı. Yani eşit. Burada 3 tane çubuk olduğu için ben bu çubuklara her birine G dersem arkadaşlar ağırlık kuvvetine burası 3G yaptı. Burası G yaptı. Burası ise 2G yaptı. Sakın şunları alt olarak algılamayın. Bunlar G. Silindir şeklindeki boruların sünger üzerine bırakılması sonucunda meydana gelen değişimler ve olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi burada arkadaşlar en fazla çukuru oluşturacak olan bakalım arkadaşlar. Şimdi burası gördüğünüz gibi bir tane yüzey alanı var. Bir tane yüzey alanı var. Bir tane yüzey alanı var. Kaç tane yüzey alanı oldu burada? 3S oldu bakın. Burada kaç tane yüzey alanı var? S yüzey alanı var. Burada ise 2S yüzey alanı var. Şimdi buradaki basınç nedir arkadaşlar? Buradaki basıncı hesaplayabilmem için 3G bölü 3S diyebilirim. Burası G bölü S kaldı bak. Tamam. Burası da şuradaki basıncı hesaplayalım. G bölü S. Şimdi buradaki basınç ile buradaki basınç birbirine eşit oldu arkadaşlar. Yani birinci basınç ikinci basınca eşit oldu. Buradakine bakalım şimdi arkadaşlar. 2G bölü 2S oldu. Bunlar da ikiler sadeleşti. G bölü S kaldı. O zaman buradaki basınç da eşit oldu. Üçü de birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Süngerler üzerindeki noktalarda meydana gelen basınçlar eşittir diyor ki eşit olduğunu zaten burada bulmuş olduk. Cisimler sünger üzerine eşit seviyede gömülmüştür. Basınçlar eşit olduğu için eşit seviyede gömülmüştür. Basınçların yüzey alanlarına bağlı değişimlerini ispatlamak için yapılmış bir deneydir. Burada arkadaşlar ağırlık kuvvetleri sabit olsaydı bu doğru olurdu. Ama ağırlık kuvvetleri de değişken olduğu için arkadaşlar bunu kesinlikle söyleyemeyiz. Yanlış olan burada C şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evet. Zaten bu D şıkkına baktığım zaman da şunu söylüyor. Şekildeki ağırlıklar arasında yani 1 büyüktü. Ağırlık kuvvetleri 1 büyük, 3 büyük, 2. Çünkü bu 3G, bu G, bu 2G. Evet. O da doğru oldu.
Dördüncü soruya bakalım hemen arkadaşlar. Şöyle açalım. Hatta biraz küçültebiliriz bunu. Şöyle yaparsak tamamdır. Şimdi ne diyor burada dördüncü soruda? Evlerimizin önünde oynayan aynı ağırlıkta ve aynı fizikte olan 3 kardeşlerden kara girmeleri isteniyor. Şimdi burada 3 kardeş var. Ağırlık kuvvetleri eşitmiş arkadaşlar. Ve fizikleri de eşitmiş. Kardeşler farklı noktalarda kara girdiklerinde kara en fazla batan 3. kardeş. Yani şunu 3. kardeş dersek bu 3 en fazla batıyormuş. En az batan ikinci kardeşmiş. Şu ikinci kardeş olacak diyelim. Olduğuna göre kardeşler kara giriş şekilleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bakın arkadaşlar. En fazla üçüncü kardeş girmişse üçüncü kardeş arkadaşlar kesinlikle yüzey alanı en küçük olması gerekir. Çünkü ağırlık kuvvetleri eşitse yüzey alanı en küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz burada. Şimdi baktığım zaman üçüncü kardeş yan yattığı zaman bu şekilde arkadaşlar kesinlikle yüzey alanı en büyük olur. O yüzden A şıkkını kesinlikle arkadaşlar ne yapmam lazım? Çizmem gerekiyor. Bakın tek ayak üstünde durması gerekiyor üçüncü kardeş. Bak çift ayak üstünde durmuş, o yüzden bunu da çiziyorum. Tek ayak üstünde durmuş, tek ayak üstünde durmuş. Yani burada arkadaşlar baktığımızda C veya D şıkkı doğru cevap olacak diye görüyoruz. Ama burada arkadaşlar bir şey oluyor. Bakın C şıkkına baktığım zaman C şıkkı ikinci kardeş diyor. Ne mi demişti arkadaşlar? En az basınç yapması gerekiyor. Yüzey alanı en büyük olacak. Yani ikinci kardeş yatması gerekir. Ama burada tek ayak üstünde durmuş gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar C şıkkında burada ne yapmış oldum? Elemiş oldum. Cevabımız burada arkadaşlar D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Çünkü ikinci kardeş yatmış. Birinci kardeş ise arkadaşlar iki ayak üstünde duruyor gördüğünüz gibi. O yüzden basınç sıralaması 3 büyük 1 büyük 2 şeklinde olduğunu D şıkkında söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Beşinci soruya bakalım şimdi. Biraz daha küçültebilirim bunu. Evet. Şimdi ne diyor 5. soruda? Şimdi bir kum havuzu var arkadaşlar. Bu kum havuzunun bir cisim yuvarlanacak. Cisim yuvarlanırken basınç grafiği arkadaşlar bu şekilde oluşuyor. Buna göre kum havuzundaki hareket ettirilen bu geometrik cisim aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi belirli bir basınçta ikinci konuma geldiğinde azalacak, sonra tekrar artacak, sonra tekrardan azalacak ve bir konumuna gelecek. Daha sonra tekrardan azalacak, iki konumuna gelecek. Daha sonra tekrardan artacak, 3 konumuna gelecek. Şimdi bakın arkadaşlar.
A şıkkına baktığım zaman geometrik cisim diyelim ki düzgün altıgen ise bakın her yüzey birbirine eşit olduğu için arkadaşlar kesinlikle ne diyemem? Burada basıncın değişmediğini söylemem gerekiyor. Yani basınç değişmez burada. Basıncın değiştiğini söyleyemem arkadaşlar. O yüzden her yüzey birbirine eşit olduğu için arkadaşlar A şıkkını kesinlikle çizmem gerekiyor. Yüzeyler birbirinden farklı olması lazım büyüklükleri. Yüzey alanları büyüklükleri farklı olması gerekiyor. Karede de arkadaşlar bakın farklılık var. Yok. O yüzden yüzeyler birbirine eşit olduğu için basınç değişmez. O yüzden çiziyorum. Yani bu grafiği elde edemeyiz. D şıkkına baktığım zaman da iki şekilde değişir arkadaşlar basınç. Bir azalır, bir artar, eski seviyesine çıkar. Bir azalır, bir eski seviyesine çıkar. Burada ama 3 kere değişmiş. Bakın 1, 2, 3. 3 kere değiştiği için arkadaşlar bunu 2 kere değiştirme yapıyor biliyor. O yüzden bunu da ne yapıyorum arkadaşlar? Çiziyorum. Burada arkadaşlar 3 kere değişme gerçekleştiği için bu bir üçgen olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın burası değiştirir, burası değiştirir, burası değiştirir. O yüzden cevabımız burada direkt olarak C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir soruydu, önemli bir soruydu arkadaşlar. K'ya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar yine katı basıncı ile ilgili bir sorumuz var. Burada ne diyor arkadaşlar? Legoların ağırlıkları eşitmiş. Her bir Lego'nun ağırlıkları eşitmiş. Bakın saymam gerekiyor burada. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yanlış mı saydım acaba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şuradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'müş. Evet. 14 Lego, 14 Lego. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şimdi buradaki ağırlık kuvvetleri eşit diyebiliriz. Çünkü her bir Lego aynı ağırlık kuvvetine sahipse ve hepsinde 14 tane Lego varsa ağırlık kuvvetleri eşit. Burada ne değişiyor? Yüzey alanı değişiyor. Bakalım en büyük yüzey alanı burada kimin? 3. O zaman en az basınç 3'e ait arkadaşlar. En düşük yüzey alanı burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar burada 1 her zaman için 2'ye eşit. Yüzey alanı ve ağırlık kuvveti eşit olduğu için. 3 de onlardan küçük olması gerekir. Bunu veren bana arkadaşlar A şıkkı olduğunu görebiliyorsunuz. Cevap A'dır. 6. soruda bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, 7. soru çıkmış bir soru arkadaşlar.
Çok basit bir soru aslında. Şöyle gösterelim. Diyor ki arkadaşlar, civanın yoğunluğunun etil alkolün yoğunluğundan daha büyük olduğu bilindiğine göre hunilerin kabın tabanına değecek şekilde batırıldığında, kabın tabanına değecek şekilde batırılıyor. Yani huniler eşit derinliğe batırılıyormuş arkadaşlar. Eşit derinliğe batırılıyor. Civanın yoğunluğu arkadaşlar burada etil alkolün yoğunluğundan büyük. O zaman birinci kaptaki arkadaşlar basınç ikinci kaptaki basınçtan daha büyük olacaktır. Yani huninin şu bölümüne etki eden sıvı basıncı arkadaşlar birincide ikinciye göre daha büyük olduğunu söylüyoruz. O zaman bakın şuraya etki eden sıvı basıncı da fazladır. Buraya etki eden sıvı basıncı da fazladır. Buraya etki eden basınç fazlaysa, pardon azdır arkadaşlar buraya göre. Burası yüksekte kalacak. Burası ise düşükte kalması gerekiyor arkadaşlar. Belirli bir yüksekliğe çıkacak ama birinciye göre daha düşük seviyede olması gerekiyor. Bununla ilgili bir cevap bulmam gerekiyor burada. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar bu birincide gördüğünüz gibi eşit kalmış. Yani basınç yok anlamına gelir. Şu bölümde basınç olmadığı anlamına gelir. O yüzden A şıkkını direkt olarak çiziyorum. Bakın ikincide yükselmiş gördüğünüz gibi. Buradan bir basınç etki etmiş gördüğünüz gibi yükselmiş. Ama burada ise arkadaşlar buradan bir basınç etki etmiş. Buradan bir basınç etki etmiyor. O yüzden bu da yanlış oldu arkadaşlar. Buradan etki etmesi gerekiyor basıncı. Burada bakın etki etmiş ve yükselmiş. Burada da bakın etki etmiş ve yükselmiş. Ama birincideki yükselme ile ikincideki yükselmeyi karşılaştırdığında birincide daha fazla yükselme var. Çünkü basınç daha fazla. O yüzden burada arkadaşlar cevabımız direkt olarak C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada zaten basıncın olmadığını söylüyor. Kolay bir soru ve çıkmış bir soru arkadaşlar LGS'de. Yine katı basıncı ile ilgili bir sorumuz var arkadaşlar burada. Biraz büyütecek olursak şöyle yapalım. Evet. Şimdi grafik verilmiş gördüğünüz gibi. Bu grafiğe baktığımız zaman birincinin basıncı en büyük, sonra 3, sonra 2 olacak. Bunu veren bana arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki de ağırlık kuvvetleri eşit. Kişilerin ağırlık kuvvetleri eşit. Burada yüzey alanlarına bakmam gerekiyor. Yüzey alanı en küçük olan kimdir arkadaşlar? Bakın 1 olması gerekir. Bakın yüzey alanı en küçük olan 1, sonra 3, sonra 2. Bakın A şıkkı bunu bana verdi. Basıncı en fazla olan 1'dir. Evet. Basıncı en az olan burada 2'dir. Evet. Cevap direkt olarak A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, 9. soruya bakacak olursak arkadaşlar yine bir basınç, katı basıncı ile ilgili sorumuz var burada. Basıncı en büyük olan burada arkadaşlar M, sonra pardon L, sonra M, sonra K. Basınç sıralaması böyle. Bana ne diyor burada arkadaşlar? Yukarıdaki grafiğe baktığımız zaman KLM cisimlerin şekilleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi baktığımız zaman en küçük basınç arkadaşlar burada K'nın olacağı için burada ağırlık kuvvetleri eşit ama yüzey alanları farklı olması gerekiyor. Bakın eşit olduğunu görebiliyorsunuz zaten. 5 tane kare var, 5 tane kare var, 5 tane kare var. Ağırlık kuvvetleri arkadaşlar burada en küçük, pardon yüzey alanı en küçük olan arkadaşlar burada L, en büyük olan K olması gerekir. Birinciye bakıyorum. Tam tersi burada arkadaşlar. L, K karşılaştırdığımda K daha büyük oluyor basıncı. O yüzden A şıkkını çizdik. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar yine yüzey alanı en büyük olan gördüğünüz gibi L çizdim. En küçük olan L olması gerekir. C şıkkına bakalım arkadaşlar şimdi. Şöyle kaldıralım. C şıkkına baktığımız zaman yüzey alanı en küçük olan burada gördüğünüz gibi L, en büyük olan ise K. Burada benim dediğim arkadaşlar destekledi. O yüzden cevabımız direkt olarak C şıkkı olduğunu söylüyoruz. 10. soruya bakacak olursak burada biraz büyütelim bu sorumuzu. K'yı alalım. Pardon, şöyle çekelim biraz. Evet, kaleme alalım. Şimdi bana diyor ki Cemil öğretmen tahtaya çizdiği cisimler için şu ifadeyi kullanıyor. Şekil 1'deki KL cisimlerden K cismin L cisme 2P'lik bir basınç uyguluyor. K cismin arkadaşlar L cisme, yani şurada bir basınç kaçmış arkadaşlar? 2P'ymiş. Buradaki basınç 2P olduğu için arkadaşlar diyor. Daha sonra KL cisimlerin yerleri değiştirilip şekil 2'deki zemin üzerine dengede ve serbest bırakıldığında K cismin zemine uyguladığı basınç 6P oluyormuş. Yani şuranın zemine uyguladığı basınç kaç P oluyor arkadaşlar? 6P oluyormuş. Buna göre şekil 2'deki L cismin K cismi uyguladığı, yani bana şurayı soruyor arkadaşlar. Uyguladığı basınç kaç P olur diyor. Şimdi burada arkadaşlar tamamı 6P. Şimdi burada arkadaşlar K cismini düşünmemiz gerekiyor. K cismini düşündüğümüzde burası 2P'lik basınç uyguluyorsa, şimdi ben K cismin ağırlığına G dersem arkadaşlar, yüzey alanına da A dersem, yani G bölü A bana neyi verecek arkadaşlar burada? 2P'yi verecek. Şimdi burada arkadaşlar düşünelim. Burası 6P'ymiş. Şimdi L'nin ağırlık kuvvetini bilmiyorum. Ama K'nın ağırlık kuvvetini biliyorum. G bölü, bakın burada yüzey alanımız kaç arkadaşlar, gördüğünüz gibi A.
Bu neye eşitmiş? 6P'ye eşitmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın getirip bunu buraya yazıyoruz. Yani şuraya 2P yazıyorum direkt olarak. 2P yazdığım zaman arkadaşlar şunun yerine 2P yazdığımızda L artı 2P eşittir 6P diyoruz. L buradan kaç P gelecek arkadaşlar? 4P olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Çekmiş oluyoruz. Yani 4P'lik bir basınç uyguluyor. Burası da yüzey alanı A olduğu için arkadaşlar 4P'lik bir basınç uyguluyor. Cevap direkt olarak 4P olduğunu söylüyoruz. 11. soruya bakalım şimdi. Burada basınçlarla ilgili bilgi aktarılmış. Sonra bana diyor ki yoğunluklarıyla ilgili bilgiyi ver bana. Aşağıda hangisi gibi olabilir? Şimdi ben bunların yoğunluklarını bulmam gerekiyor. Şimdi en büyük yoğunluğa burada arkadaşlar kim sahip olması lazım? K sahip olması gerekiyor. Niye? Çünkü basıncı en fazla. 6P'lik bir basıncı var. En küçük yoğunluğa kim sahip olması lazım burada arkadaşlar? Bakın L olması lazım çünkü basıncı 2P. O zaman L'nin yoğunluğu sıralama yapacak olsam K, M, L şeklinde olması gerekiyor. En altta K olacak, sonra M, sonra L. K, M, L cevap Bursa olduğunu gördük. Çünkü yoğunluğu en fazla olan K, sonra M, sonra L. Yoğunluğu fazla olan madde her zaman en altta kalıyor. Diğer soruya bakalım şimdi. Katı ve sıvı basıncı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Temas yüzeyi alanı arttıkça katı basıncı azalır diyor ki doğrudur arkadaşlar. Temas yüzeyi arttıkça basınç azalır. Gitti. Sıvı derinliği arttıkça basınç artar. Doğru, doğru orantılı olduğu için artar. Katı basıncı ağırlığı arttıkça azalır diyor ki yanlış. Katı basıncı ile ağırlık kuvveti doğru orantılıdır. Arttıkça artar. O yüzden yanlış aradığı için cevabımız C şıkkı oldu. Bu soruya bakacak olursak arkadaşlar bakın burada deniz seviyesine yakın olan bölgelerde hava basıncı yüksek olduğu için cam borunun içindeki sıvı en yüksek olur. Yani burada 3M olacak arkadaşlar. Sonra 2L olacak. 1 ise K olacak. 1, 2, 3 cevap Bursa oldu. Çünkü hava basıncıyla cam boru içindeki sıvı basıncı doğru orantılı olduğunu söylemiştik zaten derslerimizde. Deniz seviyesine yakın olan bölgelerde hava basıncı yüksektir. Deniz seviyesinden uzaklaştıkça, yükseklere doğru çıkıldıkça hava basıncı azalır. Cam borunun içindeki sıvı miktarı da azalacaktır arkadaşlar. Buna göre yaptığımızda cevap Bursa olduğunu söylüyoruz.
14. soruya bakalım şimdi. 14. sorumuz arkadaşlar, verilen örneklerin hangisi gaz basıncından faydalanmaktadır diyor. Şimdi bakalım, oksijen yangın söndürme tüpleri gibi aletlerde. Bakın arkadaşlar, burası oksijen olmaz bir kere. Yangın tüplerinde oksijen bulunmaz arkadaşlar. Yangın tüplerinde karbondioksit gazı bulunur. Doğrudur. Karbondioksit demesi gerekiyordu buraya. CO2 karbondioksit. O yüzden çiziyorum oksijeni, karbondioksit yazıyorum. Birincisini ama doğru kabul ediyoruz arkadaşlar. Çünkü karbondioksit gazı yangın söndürme tüplerinde kullanılır gaz basıncı ile ilgilidir. Otobüs, kamyon, otomobillerin lastiklerinde hava vardır, hava basıncı vardır. Futbol ve voleybol, basketbol toplarında hava basıncı vardır. Araba tamircilerin arabayı kaldırmak için kullandıkları pistonlarda sıvı basıncı vardır arkadaşlar. Onlar Pascal prensibiyle çalışır. Yani neydi Pascal prensibi? Basıncın bir noktadan başka bir noktaya değişikliğe uğratmadan iletmesi, sıvının iletmesi. Ona biz Pascal prensibi diyoruz. Bu Pascal prensibi ile ilgili, sıvı basıncı ile ilgili, o yüzden çizdim. 1, 2, 3 cevabımız deniz olacak. Ama burası oksijen olmaz arkadaşlar. Karbondioksit olması gerekir. Yanlış yazılmış. <clears throat> Evet, 15. sorumuza bakalım şimdi. Şimdi burada bir deney gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Bu deneye baktığımız zaman deneyde öncelikle iki ucu açık olan cam borunun bir ucunu kapatıp sıvı içerisine daldırdığımızda sıvıyı çekiyor. Daha sonra dışarıya çıkarıyoruz sıvı içerisinden. Sıvı halen daha duruyor orada. Daha sonra parmağımızı kaldırdığımızda sıvının dışarıya boşaldığını görüyoruz. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Parmağımızı kaldırdığımızda şu bölgeden arkadaşlar, bakın şu bölgeden havanın içeriye doğru girmesi, cam borunun içine doğru girmesi ve sıvıyı aşağı doğru itmesinden kaynaklanır. Ve böylece ne olur arkadaşlar? Sıvı geriye dökülmeye başlar. Ama parmağımızı kapattığımızda şu noktadan arkadaşlar hava basıncı etki eder. Bu noktadan sıvı basıncı etki eder. Hava basıncı sıvı basıncına eşit olduğu için arkadaşlar sıvı yere dökülmez. Şimdi bununla ilgili bir cevap bulmamız gerekiyor şimdi. Cam borundaki suyun dökülmeme nedeni açık hava basıncıdır. Evet, doğrudur arkadaşlar. Dökülmeme nedeni açık hava basıncıdır. Cevabımız direkt olarak A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Açık hava basıncı suyun basıncından küçüktür. Yanlış arkadaşlar, küçük değildir. Suyun cam boruda dökülmemesinin nedeni sıvı basıncıdır. Hayır, açık hava basıncıdır. Cam boruda kapalı olan kısmını açılırsa su yine cam boruda dökülmeden kalır. Hayır arkadaşlar, kaldırdığın zaman dökülür. Cevabın A şıkkı olduğunu zaten söylemiştik.
16. soruya bakıyoruz. Diyor ki arkadaşlar buradan bir delik açıyoruz. Buradan bir delik açtığımızda sıvı dışarı dökülmüyor. Ama bu kapağı kaldırdığımda sıvı dışarı döküyor. Neden? Çünkü bu kapağı kaldırdığımda buradan ne giriyor arkadaşlar? Hava. Hava buradan girip basınç uygulayıp da buradan suyun dışarıya çıkmasını bu şekilde sağlıyor. Şekil 2'deki gibi 5 cm uzağa atıyormuş. Buna göre bu deneyle ilgili şöyle yapalım. Yorumlara bakalım şimdi hangileri doğruymuş diyor. Bu deneyle açık hava basıncının varlığını ispatlanmıştır. Evet, ispatlayabiliriz. Birinci durumda sıvı basıncı ikinci durumdaki sıvı basıncından az olduğuna su fışkırmamıştır. Hayır, sıvı basınçları eşittir arkadaşlar. Burada değişen nedir? Hava basıncıdır. Birinde hava basıncı var, diğerinde yok. O yüzden gitti. İkinci durumda kabın içine daha yoğun bir sıvı bırakılırsa suyun fışkırma mesafesi artar. Evet, daha yoğun bir sıvı koyuyorsak arkadaşlar basınç artar. Yani şu noktadaki basınç artar arkadaşlar. Bu noktadaki basınç artarsa daha fazla ileriye doğru fışkırtacaktır diyoruz. Yani bu da doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 A şıkkı olur diyoruz. 17. sorumuz ve zannedersem son sorumuz arkadaşlar burada. Bakalım şimdi. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar hepsinde bakın D, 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 D aynı sıvı bulunuyor. Yani yoğunluklar hepsi eşit. Burada baktığım zaman derinliklerin de hepsi eşit olduğunu görüyorum. O zaman bu noktalardaki basınçların da eşit olduğunu rahatlıkla ne yapabilirim arkadaşlar? Söyleyebilirim. Çünkü sıvı basıncı yoğunluğa ve derinliğe bağlıdır. Kabın şekline, sıvı miktarına bağlı değildir arkadaşlar. Yoğunlukları eşitse, derinlikleri eşitse basınçlar da birbirine eşit olmak zorunda olduğunu söylüyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, zannedersem sorumuz bitti. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.